Sinem'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle tahinli çörek tarifini paylaşmak istiyorum. Hamuru için bir su bardağı süt, yarım çay bardağından biraz fazla sıvı yağ, yarım çay bardağı toz şeker, bir paket instant maya, yeteri kadar tuz, biraz un alıp yoğurma makineme alıp unu azar azar ilave ederek hamuru yoğuruyorum. Toplamda üç su bardağı artı bir yemek kaşığı un kullandım. Hamurun kıvamı bu şekilde olacak. Kulak memesi yumuşaklığında ele yapışmayan bir hamur. Üzerini kapatıp dinlenmeye bırakıyorum. Yarım kase tahin, yarım çay bardağı toz şeker, bir çay bardağı ceviz. Büyük bir kaseye aldım. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyip karıştırıyorum. Hamuru otuz dakika dinlendirdim. Hamuru yedi parçaya bölüp bezeler alıyorum. Bir tane bezeyi aldım. Tabak büyüklüğünde açıyorum. bir buçuk iki yemek kaşığı kadar tahinli karışımdan üzerine sürüp sarıyorum. Ve bir kenara alıyorum. Hepsini hazırladıktan sonra üzerine örtüp yirmi dakika dinlendirdim. yirmi dakikanın sonunda hazırladığım hamurları elimle açıyorum. Böyle uzunca bir şekilde uzatabildiğiniz kadar uzatın, açabildiğiniz kadar açın. Kendi etrafında sardım. Tekrar gösteriyorum. Dinlenen hamuru alıyorum. Elimle uzunca fitil hazırlıyorum. Böyle içindeki tahin hamurla karışacak, güzelce özleşecek. Uzatabildiğim kadar uzatıyorum. Uzunca bir fitil hazırlıyorum ve kendi etrafında sarıyorum. Yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine dizdim. Üzerine yumurta sarısı sürüyorum. Üzerine susam serpiyorum.
Tepsi mayasının daha çabuk olması için yüz otuz derecelik fırına gönderdim. on beş dakika kabardı. on beş dakikanın sonunda iki yüz dereceye alıp üzeri kızarana kadar pişirdim. Üzeri kızardıktan sonra da fırınımdan çıkardım. Tahinli çöreklerimiz hazır. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Facebook ve Instagram'dan da takibi alabilirsiniz. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.